Mantık. Mantık konusu tek günde bitirebileceğiniz ve TYT'deki en kolay konulardan birisidir. Öncelikle mantığa başlamadan önce mantıkta sık sık kullanacağımız tanımları ve bağlaçları konuşalım. Önermeler doğru ya da yanlış, kesin yargı bildiren cümlelerdir. Kişiden kişiye değişmez nesnel tanımlardır. Konumuzda doğru olan önermeleri 1 ile, yanlış olan önermeleri de 0 ile göstereceğiz. Hem doğru hem yanlış önerme yoktur. Böyle bir şey mümkün değildir. Bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Eğer ikisinden birisi olmuyorsa o bir önerme değildir. Mesela hava bugün çok sıcak. Asla bir önerme olamaz. Kişiden kişiye değişebilir. Neye sıcak diyoruz? Kaç dereceden sonrasına sıcak diyoruz? Ya da neye çok sıcak diyoruz? Neye çok çok sıcak diyoruz? Bunlar kişiden kişiye değişir. Önerme olamaz. Ancak 3 büyüktür 5'ten bir önermedir. Sen de ben de bu cümleyi okuduğumuzda ikimiz de aynı şeyi anlıyoruz. Kişiden kişiye değişen bir önerme değil ve kesinlikle doğru ya da yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Yanlış bir önermedir. Önermedeki sıfırları ve birleri işleme sokamayız. Çünkü bunlar sayı değeri taşımıyorlar. Yani bunları toplama, çıkarma, çarpma, bölme gibi işlemlere sokamayacağız. Şimdi mantık konusundaki sık sık kullanacağımız bağlaçlara bakalım. Sadece isimlerini vereceğim şu anlık. Bu 5 bağlacımızın yeri geldikçe ne işe yaradığını, neler yaptıklarını, nasıl şeyler istediklerini ve nasıl sonuçlar verdiklerini göreceğiz. Burada veya ve ya da günlük Türkçemizde de çok karıştırılan iki kelime. Matematiğin başka konularında da eğer bize veya diyorsa başka bir şey istiyordur, ya da diyorsa başka bir şey istiyordur. Bu ikisi arasındaki farkı göreceğiz. İse'ye tek taraflı gerektirme, ancak ve ancağa da çift taraflı gerektirme diyoruz. Mantık konusunda ve yine diğer matematik konularında sık sık göreceğimiz bazı semboller bunlar olacak. Bu sembollerimizden farklı olanlardan ufacık bahsedeyim. Denklik örneğin tamamen iki önermenin birbirine denk olduğunu, aynı doğruluk değerlerine sahip olduğunu söylerken kullanacağız. Tıpkı eşittir gibi çok benzer mantıktalar. Her sembolünü eğer bir bahsettiğimiz şey bütün x'ler için geçerliyse ya da işte bütün değişkenler için geçerliyse her sembolü kullanacağız. En az bir de sadece bir tanesinin için bile geçerli olduğu x bulunabiliyorsa o zaman kullanacağız. Son ikisine bir tane örnek vereyim.
İlk örneğimize baktığımızda her x reel sayısı için, her x elemanıdır reel sayı için x kare ya pozitif ya da sıfıra eşit çıkacak diyor. Evet, bu her x için geçerli olduğu için bunu kullandık. Aşağıda en az bir x tam sayısı için x artı 10 bölü 3 bir tam sayıya eşittir diyor. Burada bütün x değerleri için bunun sonucu tam sayı çıkmayacak olsa da en az bir tane x değeri için bunun sonucu tam sayı çıkabilir. Kullanım alanları buna benzer. Bağlaçlarımızın tablosunu bu şekilde oluşturabiliriz. İki tane doğruluk değerimiz olduğu için 0 ve 1, 4 tane ihtimal var. İkisinin de doğru olması, birinin doğru olup diğerinin yanlış olması ya da ikisinin de yanlış olması şeklinde. Ve bağlacımıza bakalım. Ve bağlacı bizden şunu istiyor. Üzerine kırmızı nokta koyduğum arkadaşlar, Türkçe gibi düşünebiliriz bu üçünü. Ve bağlacında da şöyle düşünelim. Ben hamburger ve kola istiyorum dediğimde bana sadece hamburger getirilirse bu yanlış olur. Sadece kola getirilirse yanlış olur. İkisi de getirilmezse yanlış olur. Ama eğer ikisi de getirilirse 1-1 sonucum doğru olacak. Geriye kalan hepsinde sonucum yanlış olacak. Ve bağlacı benden bunu istiyor. Veya'yı da Türkçe gibi düşünelim. İşte burada biz ya da ve veya'yı Türkçe dersinde de matematik dersinde de birbiri yerine çok sık kullanabiliyoruz. Eğer matematik sorularında veya görüyorsanız hep bu şekilde düşüneceksiniz. Ya da gördüğünüzde de onu birazdan konuşacağız. Veya şöyle bir şey istiyor. Hamburger veya kola istiyorum dediğinizde size ikisi de getirilirse doğru olur. Sadece birisi getirilirse de doğru olur. Çünkü siz hamburger veya kola istiyorum demiştiniz. Ama ikisi de getirilmezse sonucumuz yanlış olacak. İşte ya da'dan farkı tam olarak burada meydana geliyor. Hamburger ya da kola istiyorum dediğiniz vakit ikisinin de gelmesi yanlış oluyor. Sadece birini istiyorsunuz siz. O zaman sadece birinin doğru olduğu durumlarda ya da bağlacımız doğru yapıyor. Yine ikisinin de getirilmemesi yanlış olacak. İse ve ancak ve ancak bağlaçlarında Türkçe gibi düşünmek biraz zor. Onlara farklı bir örnek vereceğim. İse'yi ve ancak ve ancağı akılda tutmanın, ezberlemenin birden çok yolu var. Öğrencilerin sık sık kullandığı şey 100 kuralı. İse de geçerli oluyor. 100 kuralı şöyle. Eğer ilk bağlacımız doğru, ikinci bağlacımız yanlışsa sonucumuz yanlış oluyor. Yani şu yanına yıldız attığım kısımda 1, 0 görüyorsak ise de sonuç 0 oluyor. Geri kalan her şeyde ise ise bağlacı doğru.
Ancak ve ancağın da bizden istediği şey okun baktığı iki yöndeki değer aynı olsun. Yani 1 1 ve 0 0 aynı olduğunda ancak ve ancağın sonucu doğru oluyor. Geri kalanlar da yanlış oluyor. Ya da ve ancak ve ancak birbirinin zıttıdır. Tam zıttıdır hem de. İse ve ancak ve ancak bağlaçlarını anlamanın şöyle bir durumu var. İse'nin istediği şey şu. Birinci durum eğer gerçekleşiyorsa ikinci durumda gerçekleşmeli. Ancak ikinci durumun gerçekleşmesi birinci durumu etkilemiyor. Buna basit bir örnek verelim. Bir sayı eğer ki doğal sayıysa o sayı kesinlikle tam sayıdır. Bu isenin doğru kullanım alanlarından birisidir. Bir sayı doğal sayıysa kesinlikle tam sayıdır. Ama tam tersi olmak zorunda değil. Yani bir sayı tam sayıysa doğal sayı olmak zorunda değil. İşte bu tek taraflı gerektirmemiz. Yani doğal sayı oluyorsa kesin tam sayı oluyor. Ama tam sayıysa doğal sayı olmak zorunda değil. Ancak ve ancağa da şöyle örnek verebilirim. Eğer ki bir sayı 0 hariç bir rakam ise o zaman bir basamaklıdır. Aynı zamanda bir sayı eğer bir basamaklıysa 0 hariç bir rakamdır. Çünkü 0 bir basamaklı bir sayı olarak sayılmıyor. O yüzden 0'ı çıkarttım. Ancak ve ancak gördüğünüz üzere sağ taraf oluyorsa sol taraf oluyor. Sol taraf oluyorsa sağ taraf oluyor şeklinde. İse sol taraf oluyorsa sağ taraf olacak. Ancak tam tersi olmak zorunda değil. O yüzden ise bağlacında ilk taraf doğru olduğunda ikinci taraf doğru olmazsa bu ise bağlacına ihanet etmiş gibi oluyor. Ancak burası doğru değilse zaten buranın ne olduğunun çok da önemi kalmıyor artık. Bu notumuzdan da bahsedip işlemlere başlayalım. Değil alma şeklinde bir not. Tek tırnakla gösteriyoruz. Bir ifadesinin değili 0, 0 ifadesinin değili de 1 oluyor. Yani bu değili sanki doğruyu yanlışı, yanlışı doğruya çeviren bir ifade gibi. P değerimizin değilinin değili tekrar o P değerimize eşit oluyor. İki tane uyarı yazmışız. İşlemde tüm bağlaçlar aynıysa parantezi kaldırıp istediğimiz işlemle başlayabiliyormuşuz. Güzel. P, Q, R ifadeleri birbirinden bağımsızdır. İşleme sokmaya çalışma diyor. Yani mesela P ve Q. Buradan işte bu 1 olsa şu 0 olur falan gibi düşüncelere girişmeyeceğiz. P ve Q'yu böyle görüyorsak P ve Q diye bırakacağız. Daha fazla sadeleşemez. Eğer daha fazla sadeleşmesini istiyorsa başka bilgiler vermiştir.
1 ve 1 diyor. Buranın cevabı 1 olacak. V bağlacında ikisi de 1 olunca sonuç 1 oluyordu. Aynı şekilde burası da 1 olacak ve aralarında V bağlacı var. Bir tane de şöyle bir şey var. Hepsinin işareti aynı olduğu için paranteze ihtiyacımız yok. V bağlacında bir tane bile sıfırın olması sonucu 0 yapıyordu. O yüzden 0 diyorum. Şimdi hepsinin V bağlacı olduğunu gördünüz ve burada bir tane 0 var. Direkt olarak 0'ı yapıştırabilirdiniz. Çünkü şu arkadaşımız sıfırları sevmiyor. Sadece 1'i seviyor. Alttakine bakıyorum. Bu sefer veya. Veya'da da şöyle bir durum vardı. Bu arkadaşa bir tane bile 1 yetiyordu. Bir tane bile 1 varsa cevapların hepsi 1 oluyordu. Eğer bunları böyle hatırlayamıyorsanız o önceki sayfadaki tabloyu çizin, masanıza yapıştırın, duvarınıza yapıştırın, alın onu. Çok kolay ezberlersiniz. 5 tane şeyin her birinin bir karakteristik özelliği var. Akılda tutması çok zor değil. Veya'larda bir tane bile 1 yetti. Sonra sıfırın olması umurumda değil. Burada bir tane 1 var, veya var. Cevabımız 1. Şimdi buna bakıyorum. Diyoruz ki hepsinin işareti, hepsinin bağlacı aynı. Bağlaçlar aynıysa parantezi kaldırabilirim. Burayı işleme sokamıyorum ama parantezi kaldırdıktan sonra şu iki yuvarlağı aldığım arkadaşı işleme sokabilirim. P ve P'nin değili. Dışarıda da Q şöyle kendi başına kalsın. Diyorum ki P ve P'nin değili. Bunlardan birisi 1 ise diğeri 0 olmak zorunda. Çünkü değili. Birisi 0 ise diğeri 1 olmak zorunda. Yani bunlar hep zıt işaretli. Aralarına V bağlacı koyduğumda her türlü 0 karşılaştığım için sonuç 0 oluyor. 0 ile Q da aynı şekilde 0 oluyor. Yan tarafa bakıp bu mantıkları hepsinde kuralım. Zıt işaretlilerde V bağlacı varsa sonucumuz 0'mış. Peki veya bağlacı olursa birisi 1, birisi 0 olmak zorunda mı? Evet, zıt işaretliler. Veya bağlacında bir tane 1 yetiyor mu? Yetiyor. O zaman bunun sonucu 1. Ya da bağlacı da benden şunu istiyordu. Ya bu olsun bu olmasın ya da bu olmasın bu olsun şeklinde istiyordu. Bu da tam olarak onu karşıladığı için bu arkadaşımızın cevabı da 1 oldu. Ancak ve ancak ya da ya zıttı. Ancak ve ancak ne diyordu? Ben diyor ikisinin de aynı şey olmasını istiyorum. Ya 1 1 olsunlar ya 0 0 olsunlar. Ancak bu gerçekleştiği zaman ben bir cevabını veririm diyordu. O zaman bu ikisi zıt işaretli olduğu için sonucumuz 0'mış. Şimdi bu ise her zaman çıkıntıdır. Diğerlerinden biraz daha farklı. Hafif kaydıralım şöyle. İse diyor ki ben sadece 1 0 görürsem 0 olurum. Geriye kalan her şeyde 1'im.
Tamam. P'ye 1 verdiğimizde cevap 0 çıktı. Peki P'ye 0 verseydik ne olurdu? Burası 1 olurdu ve sonucumuz 1 olurdu. O zaman diyorum ki ben P'ye ne koysam cevap tam tersi çıkıyor. Yani P'ye 1 koyduğumda cevap 0 çıkıyor. P'ye 0 koyduğumda cevap 1 çıkıyor. O zaman bu P'nin değiline denktir. Çünkü tekrar ediyorum, P'ye 1 koyunca cevap 0 çıktı. Yani P'ye bir şey koydum, cevap P'nin değili çıktı. Diğerini de denedim, yine P'nin değili çıktı. O zaman bu önerme P'nin değiline denk. İlk örneğimize bakalım. Bir V bağlacı olan işlemin sonucu 0'mış. Yani burada bir tane bile 0 olsa sonuç 0 olabiliyor. İkinci paranteze baktığımda R'nin değili ve R birbirinin zıt işaretlisi olacağı için aralarında da veya olduğu için aralarından en az birisi 1 olmak zorunda. O zaman buranın sonucu 1. V bağlacında sonucun 0 çıkabilmesi için burası 0 olmak zorunda. O zaman diyorum ki ise de sonucun 0 çıkabilmesinin tek yolu buranın 1, buranın da 0 olmasıydı. P'nin 1, Q'nun 0 olduğunu bulduk. R'den ise emin olamıyoruz burada. İkincisine geçtik. Veya bağlacında sonuç 0 çıkmış. O zaman burası da 0'a eşit olmalı, burası da 0'a eşit olmalı. Çünkü bir tane bile 1 olursa veya bağlacının sonucu 1 olurdu. Buranın 0 olabilmesi için R'nin 1 olması gerekiyor. İkinci kısmın 0 olabilmesi için de P'nin 1, Q'nun 0 olması gerekiyor. Bir V bağlacımızın sonucu 1 çıkmış. O zaman tek ihtimal 1 ve 1 olması. İlk paranteze bakıyorum. İlk parantezin, yani buranın komple 1'e eşit olabilmesi için parantezin içinin 0 olması lazım. Çünkü 0'ın değilini aldığımızda sonuç 1 çıkabilir ancak. İçerinin 0 olmasının tek yolu da hem P'nin 0 hem de Q'nun 0 olması. Eğer ki Q 0 ise burası da 0 olacak. Çünkü o da Q. Ve bu ya da bağlacının sonucunun 1 çıkması için ya da zıt şeyler istiyordu. R de 1 olacak. Onu da bulmuş olduk. Dördüncüye bakıyorum. Bir ise bağlacımın sonucu 0 çıkmış. O zaman burası 1, burası 0 olmalı. P buradan direkt olarak 0'a eşit. Parantezin içinin 1 olması gerekiyor. Ne yazık ki soruyu yazan arkadaşımız onu çok düşünmemiş. Kimse artık o. Şurayı V yapalım. Parantezin içinin 1 olabilmesi için ikisinin de 1'e eşit olması gerekiyor V bağlacında. O zaman hem R 0 hem de Q 0 gelir buradan.
Genellikle sadeleştirme sorularında kullanacağımız bazı özellikler. İlk önce sadece ve ve veya da geçerli olan özelliklerimize bakalım. Dağılma özelliği demiştik ki daha önceden. Eğer ki bir işlemde bütün işaretler aynıysa parantezi kaldırabiliyorduk. Şimdi bunun gibi ve veya içeren işlemlerde şunu yapacağız. Veya'yı içeriye sanki çarpma işlemini, toplama işlemini dağıtır gibi dağıtacağız. Ya da buradaki örnekteki gibi V'yi dağıtacağız. V'yi ilk önce farklı bir renk seçeyim. V'yi ilk önce P ile Q arasına dağıtıyorum. Daha sonra bu P'yi V'yi yanına alarak R ile çarpıyorum ve aralarına veya'yı koyuyorum. Şimdi bu işlemde birebir olarak burada veya yazsa, burada V yazsa da aynı şey yapılabilir. Buralar veya'ya dönüşecek, burası da V'ye dönüşecek. Dağılma özelliği bu şekilde. De Morgan parantez üzerinde eğer değil varsa içerideki her şeyin işareti değişiyor. V de veya'ya dönüşüyor. Aynı şekilde burada veya yazsaydı o da V'ye dönüşecekti. Bunlar V, V, veya da geçerli sadece. Eğer biz bazı sadeleştirme sorularında ise'yi veya'ya dönüştürmek istersek şu şekilde yapıyoruz. İlkinin değilini alıyoruz. Ortayı veya'ya çeviriyoruz. İkincisini de aynen bırakıyoruz. Ancak ve ancak'ı ise yapmak istersek bunu yani diğerlerine göre daha nadir karşılaşacağız. Şimdi bu çift taraflı bir önerme olduğu için önce bunun tek taraflısını yazıyorum. Sonra diğer türlü tek taraflısını yazıp V bağlacını ortaya koyuyorum. Ancak ve ancak'ın değilini almak istersek değili istediğimiz birisine veriyoruz. Ya P'ye veriyoruz ya da Q'ya veriyoruz. Yani biz ya bunu kullanacağız ya da bunu kullanacağız. Bu dört bağlacımızda yerlerini değiştirebiliyoruz. Yani P ve Q denktir Q ve P'ye. Hangi sırayla yazdığımın hiçbir önemi yok. Diğer dördünde de bu arkadaş geçerli. Ya da da ancak ve ancak da hepsinde geçerli. Ancak bu ise dediğimiz güzel arkadaşımızda bu geçerli değil. P ise Q maalesef Q ise P'ye denk olmayabilir. Bunun en bariz örneği 1 ve 0 vermek. Yerlerini değiştirdiğimde 0 ve 1 oluyor. Bu arkadaşımızın sonucu 0 iken bu arkadaşımızın sonucu 1. Ve son olarak da sorularımıza geçmeden önce geriye kalan tek şey karşıt ters. İse bağlaçlarında kullanacağız bunu. P ise Q işleminde. Karşıt dediğimizde sadece Q ve P'nin yerlerini değiştiriyoruz. P'yi buraya, Q'yu da buraya alıyoruz.
Tersi dediğimizde yerlerini değiştirmeden sadece iki ifadenin de değilini alıyoruz. Karşıt ters derse önce yerlerini değiştirip daha sonra değilini alıyoruz. Şimdi burada şuna dikkat edelim. Eğer ki işlemin sonucu 1 ise karşıtı hala 1 olabilir. Tersi hala 1 olabilir. Karşıt tersi hala 1 olabilir. Yani işlem doğru bir işlemse karşıtını aldığımızda artık yanlış olacak gibi bir cümle yok. Bu kesin değil. Tersini aldığımızda kesinlikle yanlış olacak demiyoruz. Olabilir ama olmak zorunda değil. Bunu örneğimiz üzerinde bakalım. P önermesi bana x'in negatif tam sayı olduğunu söylüyor. Q önermesi de x küpün negatif tam sayı olduğunu söylüyor. P ise Q burada şöyle bir cümle söylüyor. Bunu biraz yana alalım rahat rahat. X negatif tam sayı ise x küp negatif tam sayıdır diyor P ise Q. Karşıtını aldığımda Q ve P yer değiştirecek. Bu şekilde olacak. Şimdi ilk önermemiz farkındaysanız doğru. X negatif tam sayı ise küpünü aldığımızda da negatif kalacak. Karşıtını aldığımızda da sonucumuz hala doğru. Çünkü x küp negatif tam sayı ise x de negatif tam sayıdır. Şimdi tersini alalım. Yani P'nin değili ise Q'ya bakalım. Q'nun değili pardon. Böyle bir şeyle karşılaştık. Yine son iki önermemiz de doğru oldu. Bu ÖSYM tarzı sorumuza bakalım. Mavi, kırmızı, siyah ve turuncu kıyafetler var. Böyle şeyler veriliyor. Şimdi bu tarz mantık sorularında en başta burayı okuyarak başlamalısınız. Bu önerme yanlışsa bunun sonucu sıfıra eşit olmalı. İse bağlacında sonucun sıfıra eşit olabilmesi için ilk ifadem 1, ikinci ifadem de 0 çıkmalıydı. Daha sonra veya bağlacında sonucun 0 çıkması için burası da 0, burası da 0 olmalıydı. O zaman diyorum ki P'nin değeri 1, Q'nun değeri 0, R'nin değilinin de 0'a eşit olması için R 1 olmalı. Ali mavi giydi diyor. Mavi olan Ali'ye gitti. Beril'in siyah giymemesi yanlışmış. Siyah olan Beril'e gitti. Ceylin'in turuncu giymesi doğruymuş. Ceylin de turuncuya gitti. O zaman kırmızı olan Deniz oldu. Deniz kırmızı.
Bu sorumuza da bakalım. Şimdi bir başlangıcımız var. Buradan belli yollardan gideceğiz. Yine en aşağıdakini okuyarak başlıyorum. Bu önerme yanlışsa diyor. Önermeyi sıfıra eşitliyorum. İse bağlacında sonucun yanlış çıkabilmesi için 1'e 0 olmalı. Veya'nın 0 çıkabilmesi için bu iki arkadaş da 0 olmalı. P 0 ise ya da bağlacında sonucun 1 çıkabilmesi için 0 ya da 1 şeklinde olmalı. 1 yazdıklarımın yanına tik atıyorum. 0 yazdıklarımın yanına çarpı atıyorum. Şimdi başlangıçtan başlıyoruz. Mavi çizgiyi takip edin. Geldik buraya ilk yol ayrımına. Sağ tarafta yazıyor ki ilk yolda soldan git. İlk yolda soldan gitmem yanlışsa sağa dönüyorum. Daha sonra ikinci yolda sağdan git diyor. Bu doğruymuş. Sağdan devam ediyorum. Üçüncüsünde aynı doğrultuda devam et diyor. Bu yanlışmış. O zaman 5'e gidiyorum. Cevabımız 5 oldu.